Akhisarlılar filenin sultanlarına destek için gölete akın etti. Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe. Akhisar Haber nokta net haberler. Bu akşam Akhisar, A Milli Kadın Voleybol takımımızın heyecanına ortak oldu. Akhisar Belediyesi, Akhisarlı sporseverler için gölet alanında dev ekran kurarak iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları oyunları yarı final maçlarını izleme imkanı sundu. Maç öncesinde sporseverler dev ekran karşısında coşkuyla İstiklal Marşı'nı söylediler. Ancak Ay Yıldızlı temsilcimiz yarı finalde İtalya'ya yirmi iki yirmi beş, on dokuz yirmi beş ve yirmi iki yirmi beşlik setlerle üç sıfır mağlup olarak cumartesi günü üçüncülük, dördüncülük maçına çıkacak. Karşılaşmaya hızlı başlayan A Milli Kadın Voleybol takımımız uzun süre önde götürdüğü seti sonlarında yirmi iki yirmi beş kaybederek bir sıfır geriye düştü. İkinci seti on dokuz yirmi beşlik skorla kaybeden takımımız üçüncü sette oyunda dengeyi kurmasına rağmen yirmi iki yirmi beşlik skorla yenildi ve müsabakadan üç sıfır mağlup ayrıldı. Akhisar'daki sporseverler cumartesi günü takımımızın Brezilya ile yapacağı üçüncülük, dördüncülük maçında da Ay Yıldızlıları desteklemeye devam edecek.